Niğde Belediyesi'ni bundan beş yıl önce göreve geldiğimizde bir kurumsal yapıya kavuşturmak için bir çaba içerisine girdik. Bu noktada her geçen gün mesafe kat ettiğimiz her şekilde gözükmekte. Özellikle son bir yıl içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalar bunu açık seçik ortaya koymakta. Ee, biz seçimden önce söylediğimiz gibi arkadaşlar, bu çalışmalarımız seçim çalışması değil. Seçimden sonra da aynı hızla biz devam edeceğiz. Hatta tempomuzu artırarak devam edeceğiz dedik. Şimdi insanlar diyor ya hayırdır seçim mi var? Niye çok çalışıyorsunuz? Hayır, biz çok çalışmıyoruz. Olması gerekeni yapıyoruz. Elbette geçmişle mukayese ettiğimiz zaman çok çalışıyor gibi gözüküyoruz ama bizim işimiz bu. Ama Niğde'mizin de çok çalışmaya ihtiyacı var. Biz görevimizi yapıyoruz. Çalışmalarımız her geçen gün güzelleşiyor. Şehrimiz her geçen gün güzelleşiyor, gelişiyor. Tabii sorunların tamamını çözmemiz zaten mümkün değil. Ama biz Niğde Belediyesi olarak milletvekillerimizle, teşkilatımızla beraber bir ekip çalışması yapıyoruz. İnşallah Niğde'mizi daha iyi günler, daha güzel günlerin beklediğini düşünüyorum. Bu temenniler üzerine de çalışmamızı devam ettiriyoruz.